Burası benim hastanem. Hastalarıma yaklaşımım katı olabilir. Ama unutma, huzur odası bu hastane ve hastaları için bir gereksinim.
Gel. Gel bebeğim. Gel. Dön arkana. Çök dizlerinin üstüne. Sakın ses çıkarma. Canın acıyacak. Hem de çok acıyacak.
Biraz sakin ol ya. Ya şu davranışlarınla bütün insanların dikkatini çekiyorsun. Geçen sefer az daha yakalanıyordun.
Sesini çıkarma. Yoksa gırtlağını keserim. Bunu daha önce ben de yapmamıştım. O yüzden çok heyecanlıyım.
Daha fazla film ve dizi videoları için takipte kalın.